Peki deprem nedir? Deprem, yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yeryüzünü sarsma olayıdır. Türkiye, dünyanın üç önemli deprem kuşağından biri olan Alp, Himalaya, Akdeniz deprem kuşağı üzerinde yer almaktadır. Bu nedenle çok sayıda kırıklarla parçalanmış olan Anadolu'da geçmişte çok şiddetli ve yıkıcı depremler yaşanmıştır. Günümüzde ve gelecekte de yaşanmaya devam edecektir. Deprem bölgeleri haritasına göre Türkiye'nin yüzde doksan ikisi deprem bölgeleri içerisinde bulunmaktadır. Ülkemizde son altmış yıl içerisinde meydana gelen depremler nedeniyle elli sekiz bin vatandaşımız hayatını kaybetmiş, yüz yirmi iki bin kişi yaralanmış ve yaklaşık olarak dört yüz on bir bin bina yıkılmış veya ağır hasar görmüştür. Sonuç olarak şunu diyebiliriz ki, depremler nedeniyle her yıl ortalama bin vatandaşımız ölmekte ve yedi bin bina yıkılmaktadır. Bir deprem yaşandığında yedi nokta sıfır şiddetinde bir deprem meydana geldi veya yedi nokta sıfır büyüklüğünde bir deprem meydana geldi şeklinde ifadelerle sıklıkla karşılaşırız. Peki sizce bu ifadelerin hangisi doğru? Hangisinin doğru olduğunu öğrenmek için depremin şiddeti ve depremin büyüklüğü kavramlarının ne olduğuna gelin birlikte bakalım. Depremin gücü ya da boyutu iki yolla ölçülmektedir. Bunlardan ilki depremin şiddeti, diğeri ise büyüklüğüdür. Depremin şiddeti, herhangi bir derinlikte olan depremin yeryüzünde hissedildiği bir noktadaki etkisinin ölçüsü olarak tanımlanmaktadır. Diğer bir deyişle depremin şiddeti, onun yapılar, doğa ve insanlar üzerindeki etkilerinin bir ölçüsüdür. Bu etki, depremin büyüklüğü, odak derinliği, uzaklığı, yapıların depreme karşı gösterdiği dayanıklılık gibi etkenlere göre değişebilmektedir. Depremin şiddeti, depremin kaynağındaki büyüklüğü hakkında doğru bilgi vermemekle beraber, deprem nedeniyle oluşan hasarı az önce belirttiğimiz etkenlere bağlı olarak yansıtır. Depremin büyüklüğü ise deprem sırasında açığa çıkan enerjinin bir ölçüsü olarak tanımlanmaktadır. Enerjinin doğrudan doğruya ölçülmesi olanağı olmadığından, Amerika Birleşik Devletleri'nden Profesör Richter tarafından bin dokuz yüz otuz yıllarında bulunan bir yöntemle depremlerin aletsel bir ölçüsü olan magnitüt tanımlanmıştır. Sorumuza geri dönecek olursak, yedi nokta sıfır rakamı burada depremde ortaya çıkan enerjinin büyüklüğünü magnitüt ifade eder. Dolayısıyla yedi nokta sıfır büyüklüğünde bir deprem meydana geldi demek doğrusudur.